Papa nerede?
Papa evi. Şimdi birine böyle ellerini açıp ne yaparsın?
Dua edersin.
Tamam, bu duanın iyi olmayanı.
Beddua.
Evet. Bostancı'da ne var? Kocaman böyle eğlence dedim.
Luna Park.
Vay. Şimdi biz seninle yüzük taktık ve bizi bir şey ilan ettiler.
Nişanlı.
Hayır.
Sözlü.
Hayır.
Evli.
Evet. Ben sen hayatımdayken manit yaptım. O ne oluyor benim neyim? O benim neyim oluyor?
Aldattın. Kuma. Kuma.
Hayır.
Metres.
Evet.
Hayırdır oğlum?
Bunu çok güzel anlatırım da öyle anlatmayacağım. Telefonla böyle birilerine kağıt kalemle ne yaparız biz?
Yazı yazarız.
Tamam. Telefon yoluyla yazı.
Mesaj atarız.
Hayır. Eskilerde olurdu bu.
Mektup.
Hayır.
Faks.
Evet. Mustafa Kemal'in ünvanı nedir aşkım?
Atatürk. Baş öğretmen.
Hayır. Bir şey Mustafa Kemal Atatürk Gazi.
Gazi.
Atatürk geldi. Canım atam be, yine yüzümü güldürdü be.
Gerçekten. Evet. Ya şey dersin mesela. AVM'lerin neyi çoktur?
Tuvaletleri.
Ha, tuvaletlerin neyi çoktur?
Kalabalığı.
Yani çok fazla insan girip çıkıyor dersin. Bir şeyi çok dersin oranın.
Şeye. Sirkülasyon.
Aynen. O iyi ya. İmdat.
Kurtarın beni. Yardım çağırmak.
Yardım.
İmdat yazmıyor mu?
Ya böyle şey karatede de derler ya bir şey bir şey derler. Karatede de olur hatta.
Kuşak.
Evet. Papa nerede?
Papa evi.
Papa'nın şeyi nerede?
Nerede aşkım?
Papa nerede?
Kilisede.
Tamam, şehir olarak nerede?
Bilmiyorum ben bunu. Neredeydi?
Venedik.
Venedik'te aşkım. Venedik olmadı.
Ya kadınların böyle cildinde böyle şeyler olur. Cilt kusurları olur.
Leke.